Dilek halası. Bak kosnik sana gülüyor. Seni seviyor. Karanlıktır. Ama karanlık bak karanlık Timo. Onun için düzgün çekemiyoruz. Kosnik'in büyümüş mü? He? Büyümüş mü? Dur bakayım. Telefonu şöyle bırakayım da. Durdurabilirsem boyudan çekeceğim kosniki. Nasıl duracak bu telefon? Dur babacan. Aha. Aha. Ben geldim sana. Sen de. Bak boydan da görsünler bizi değil mi? El salla. El salla lan. Aha. Ne oldu lan? Yerim seni. Gel bakayım. Gel bakayım ye beni. Oy. Aha. Ne oldu? Nereye gidiyorsun kurban? He? Öp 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 düzelsin ha. Cici. Cici kosnik. Bebek kosnik. He? He? Şemame, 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 şemame. Vi, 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 vi. Aha. Vi, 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 vi. Vi, vi. Şemame, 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 şemame. Vi, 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 vi. Di, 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 di. Da, di, da, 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 di, di. Şemame, domame, de, de, me, de, mame. V, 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 V.
Şemame, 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 şemame. Şemame oynasana. Ha sen oynuyordun şemame. Şemame, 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 şemame. Şemame, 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 şemame. Şemame, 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 şemame. Kız Deru. Hoş geldin kurban olduğum. Kız hoş gelmişsin kadın ana.
Günaydın.
Günaydınını yerim senin.
Tamam.
Aleyküm selam diye bir aramıza katıl, seni bir öperim. Sen elini atma oraya, bizi çek. Deru.
Tamam.
<laughs> Tamamını yerim. Ya dur ben de seni çekeyim. Deru, deru, deru.
Ya ben de çekeyim.
Ya dur, dur.
Ya amca.
Dur ha.
Ya.
Tamam bak senle kosniği çekeyim. Kosniği tut sen. Kosniği tut, ikinizi çekeyim. Ha tut. Yavaş yavaş. Ana. Gel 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 gel. Domame domame. Şemame şemame. Deli ülkim geldi, her şey karma karıştı. Te gelinlik giymiş. Ayakkabılar da küçük ayağına olmuyor. Te te te.
Şey olmuş ya. Kanadan silecek. Olmadan silecek.
Ah.
Başka bir şey.
Au.